Şimdi hem bir sanat merkeziniz var, oraya bütün bir ilginizi vermek zorundasınız. Çünkü çok iyi bir noktaya geldiniz. Bu saatten sonra artık bırakırsanız ya bütün emeklerinizin boşa gidebilmesi var.
<laughs>
Diğer taraftan birçok kursa gidiyorsunuz. Diğer taraftan annesiniz. Diğer taraftan bir insansınız. Kendinize ayıracak vaktiniz var. Bu kadar çok işi nasıl yapabiliyorsunuz? Nasıl vakit ayırıyorsunuz? Bu tempoya nasıl ayak uyduruyorsunuz?
Şöyle işte, yapabileceğinize inanırsanız ve programlı olursanız, kendi şartlarınızı zorlarsanız gerçekten yapıyorsun. Şöyle eğitim, bugüne kadar birçok donanımı artırdım. Yapabileceklerimi yapmaya çalışıyorum. Ee, bu donanımdan birilerinin faydalanması lazım. Nasıl ben kendimi iyi hissediyorsam bir şeyler yaparak, başkalarının da iyi hissetmesini, onlar iyi hissettiğinde ben kendimi daha iyi, iyi hissediyor olacağım diyelim. Onlara faydalı oldukça. Bu eğitimci yönüm bir, benim bir taraftan. Ama sırf eğitimci olduğumda da bu sefer sıkılıyorum. Bir taraftan, e, kendime de yatırım yapmak hoşuma gidiyor. Kendimi geliştirme. O tarafta eğlenerek bir şey yapıyorum. Diğerinde hep sorumluluk benim. Sorumluluk da bazen ağır geliyor insana. Her şeyi ayarlıyorsunuz çünkü. Sanat merkezinde diyelim. E hem idarecisisiniz orasının, hem reklamını yapıyorsunuz, tanıtımını yapıyorsunuz. Hem gelen gidenle iletişiminizi sağlıyorsunuz. Hem ondan sonra işte eğitiminizi yapıyorsunuz. Her grup için ben, e, altı yaşındaki bir kişiyle on altı yaşındaki birini aynı gruba koymuyorum. Her grup için her hafta ayrı bir program ayı-, ayı-, ayarlıyorsunuz. Bu sorumluluk bazen ağır gelebiliyor. O yüzden kendimin kursiyer olduğu bir yere gitmek güzel oluyor. Bu sorumluluk biraz başkasının ama kendim için bir şey yapıyorum orada da güzel oluyor. Programlı olduğunuzda yapıyorsunuz. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde e, Kent Konseyi'nin ayarladığı bir program vardı dedim ya.
Hı hı. Evet, daha önce programdan önce konuşmuştuk.
Onun, o zaman hı hı,
Peki Gülpembe Hanım, sizin bir kurs verdiğiniz, eğitim verdiğiniz bir ortamınız var ve burada çok farklı etkinliklere değiniyorsunuz. Size de çok farklı kesimlerden, yaş gruplarından talep oluyor. Bu anlamda kurstan da biraz bahsedebilir miyiz? Sizin sanat merkezinde neler var? Ne gibi etkinlikler yapılıyor? Ne gibi faaliyetler var?
Sanat merkezimizde yediden yetmişe kurslarımız var diyebiliriz. Her yaş grubuna hitap eden.
Hı hı.
Orasının ben aslında hayalimdeki yer büyük bir sanat merkezi. Her katında, e, farklı eğitimlerin yapıldığı, bir katında resim, bir katında müzik, bir katında tiyatronun olduğu bir yer. Ama ilk girişimimizi bu şekilde yapmış oluyoruz diyelim. Şimdilik küçük gruplar halinde halk oyunları kursumuz, takı kursumuz, benim yapmadığım müzik kursları var yine. Ee, üstün zekalara yönelik çalışmalarımız var. Psikolojik danışman başka bir arkadaşımız geliyor. Çeşitli testleri yapıyor. Danışmanlık gerekiyorsa onları yapıyor. Ben de sanat alanında ne varsa Görsel sanatlar alanında diyelim. Ben de onları yapmaya çalışıyorum. E, origami, kirigami, e, resim, e, tezhip, ebru, işte yağlı boyadır, kara kalemdir, e, ne aklınıza geliyorsa o alanda hepsini ben onları vermeye çalışıyorum. Benim yetemediğim alanlarda da diğer arkadaşlar geliyorlar eğitim vermek üzere.
Peki takılarınızdan bahsedelim. Özellikle o farklı bir e, grup ve e, bu anlamda da sizin orada bayağı büyük gelişmiş bir takı bölümünüz var.
Hı hı.
Bunlardan bahsedelim. Nasıl yapılıyor, nasıl, neler kullanılıyor, ne tür malzemelere değiniliyor, her tür yapılıyor mu?
Hı hı.
E, bir de kullanılan malzemelerden bir tane telle ilgili bir şey bahsetmiştiniz programın başlamadan önce.
Hı hı.
Ona da değinmek istiyoruz.
Takı eğitimini ben de yapabiliyorum ama başka bir öğretmen arkadaşımız gelecek bu alanda. Onun daha uzmanlık alanı, o alanda eğitim almış kendisi. Kazas örmesi var. Trabzon'a ait bir, e, takı sanatı var diyelim. Onu öğretiyor o arkadaşımız ve takının
Bugünlük görebildiğimiz takılardan mı yoksa hiç görmediğimiz takılardan mı?
Görmüşsünüzdür ama piyasada hani her, e, takı satan yerde göremeyeceğiniz türden gümüş takı satanlarda özel takılar bunlar.
Evet.
E, vakit alan, e, el işi, el sanatı, özel takılar. E, o sanatı öğretecek olan bir arkadaşımız geliyor onun için. Ama yine telden, tel takılardan, tel örmelerden, boncuklardan, derilerden, aklınıza gelen her türden yapılabilecek takıları da gösteriyor o arada.
Sizin küpeleriniz
Bu küpelerim benim hazır.
hazır küpeler ama genelde de siz de böyle yapılan takılardan muhakkak ki gün içerisinde kullanıyorsunuzdur.
<laughs> Önceden almıştım. Tabii tabii. Eee, bunları ben kendim yaptım. Buradaki takıları.
Bunlar sizin.
Ha, bunları ben yapmıştım. Ee, diğer arkadaş
Buradaki e, boncuklar zannedersem cam boncuk değil mi?
Cam boncuk kursuna da gittim ben. Orada cam boncuk kursuna gittiğimdeki yaptığım boncuklardan takıya döndürdüm sonra da.
Buradaki e, tel sizin bahsettiğiniz tel değil, bu başka bir şey değil mi?
Değil, o çok ince bir telden onlar. Ee, özel şeyden geliyor. Trabzon'dan getirtiyorlar.
Bunlar nasıl yapılıyor ve ne kadar süre alıyor?
Bir günde yapabilirsiniz tabii ki. Cam boncukta ustalaşmak zaman alıyor tabii ki.
Hı hı.
O istediğiniz deseni, istediğiniz tasarımı vermek ama, e, o sonra da onu tasarıma döndürmek tellerle bir günde yapabilirsiniz.
Peki gelelim tablolarımıza.
Hı hı.
Sonra bir de etkinlikler kısmına geleceğiz ki sekiz Mart'ta da bir etkinliğiniz oldu geçtiğimiz Kadınlar Günü'nde.
Hı hı.
Ona da değineceğiz ama ben sizin tablolarınıza değinmek istiyorum. Özellikle vurgulayıcı, etkileyici, insan üzerinde bir tesir bırakan tablolar mı tercih ediyorsunuz? Genelde hani ne tür yapıyorsunuz? Mutluluk üzerine mi, üzüntü üzerine mi yoksa her şeyi katıyor musunuz? Doğa mı, insan mı? Bu, bunlara da değinebilir misiniz?
Tamam. E, şöyle, herhangi bir sergi yaptığınızda o ser-, serginin bir temasının olması lazım.
Hı hı.
O temaya yönelik yapıyorsunuz ama aslında ben soyut resim yapmayı istedim. Bir ara soyut resim yapmaya yöneldim ama baktım biz, e, soyut resim yapmakta yo-, zorlanıyorum. Figür, e, figüratif resme biraz geri döndüm. Kendimi hazır hissettiğimde soyut resimler yapmaya başlayacağım. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde de sergi programı vardı. Onun için hazırlandığımda kadına da özel bir e, konu olsun, tema olsun diye ben Şiddet görmüş kadınlarımız var. Kendini ifade edemeyen kadınlarımız var. E, konuşmak isteyip konuşamayan kadınlarımız var. O yüzden bu sergide yaptığım resimlerin gözleri konuşuyor. Ya resmin, sergimin teması da, sergimin ismi de yansıyan ve yansıtan aynaydı. Ağızları yok kadınların, konuşmuyorlar. Genellikle tablolarda birkaç tabloda ağız vardı ama yine kapalıydı. Ağızları yok, gözleri konuşuyor. Ağızları konuşmasa da bunların gözleri konuşuyor. Gözlerinden anlayabilirseniz birçok şeyi anlayabilirsiniz amaçlı. Hem Ebru vardı. Ebru'nun üzerinde de seksene seksen tuvallerin üzerine Ebru yaptım. Onu da deneyenler yok. E, tuval üzerine. Tuval üzerine denemeler var da seksene seksen büyük tuvallerin üzerinde ben görmedim. Bir de Hikmet Barutçugil'in uyguladığı barut ebrusu tekniği var. Kendim onu deneye deneye bulmaya çalıştım. O teknikle ebrular yaptım. Onun üzerine de göz resimlerini ekledim. Yine farklı yine tuvallerin üzerine resimler yaptım. Sergimin teması böyleydi. Bu sergide böyleydi.
Peki bu da o sergide yer aldı mı?
Bu da o sergidendi.
Ee, peki bunu nasıl yaptınız? Nasıl yola çıktınız? Burada neyi anlatmak istediniz? Öncelikle onu sorayım.
Genel olarak işte geneldeki e, anlatmak istediğim benim buydu.
Buydu.
Bu da onun bir parçası.
Bir parçası. Burada yaşlı bir kadın.
Yaşlı kadının gözlerine baktığınızda birçok duyguyu hissedebiliyorsunuz.
Hem öfke, hem üzüntü.
Belki neler anlatmak istedi.
<laughs>
Evet, herkes kendinde bir şeyleri bulabilir. Her tabloda herkes kendine dair bir şey olabilir. Sanat terapisi eğitimleri alıyorum. Ben bu arada onu atladım, yani ne eğitimi aldığımı. Sanat terapisi, ha, söylemiştim sanırım. Sanat terapisi eğitimleri sırasında bunlara da değiniyoruz. Süblimasyon denen bir kavram var. Bizim farkında olmadığımız bazı duygular sanat aracılığıyla ortaya çıkıyor. Biz farkında olmasak bile bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Orada konuşurken ben dedim bazı şeylerin farkındayım. Bazı şeyleri böyle anlattım. Konuşamayan kadınlar var. Dilleri susuyor, ağızları susuyor ama gözleri konuşuyor. Belki dedi senin kendine dair de şeyler vardır. Ağızlar olsaydı senin, senin de söylemediğin bugüne kadar kim bilir neler var dedi hoca. Kendime dair de birçok şey var. Belki ben başka konu seçebilirdim ama kendi